Bugün sizlerle birlikte sipariş hazırlıyoruz. Kutumuz böyle. İçi de böyle gördüğünüz gibi boş. Siparişte bir adet bundan, yani bu şu kalemlerden gördüğünüz gibi. İşte penguen, ay penguen demişim, flamingo ve böyle tüylü. Bir de bunun düzü, bu istenmiş. Aynı seriden üç farklı kalem istenmiş. Biri bu, biri bu ve sonuncusu da bu. Bunlar istenmiş. Bir de bu taç, bir de bu taç istenmiş. Bu iki taç böyle. Bu tüylü, yani yumuşak. Bu da normal. Hemen bunu da koyuyorum. Bunları da koyuyorum. Ve son olarak, yani siparişte son olarak bu toka var. Kıskaçlı toka. Bunu da böyle koyuyorum. Şimdi sıra geldi hediyeye. Hediye olarak bir tane bunu da, bu tokadan. Bu, bu, bu toka. Ve son olarak bir tane de böyle bir bile-, bileklik. Sipariş kutusu bu kadar. Bugünlük. Bye.